Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pizza günü, pizza yapacağız. Hamurumuzu hazırlıyoruz. Mayasını, şekerini, tuzunu, sıvı yağsını ve ılık su koyduk. Şimdi yoğurma zamanı. Şeylerini iki tespilik için. Şimdi malzemelerimizi verelim. İki tespilik için 2,5 su bardağı ılık su, 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı şeker, <clears throat> yarım yemek kaşığı da tuz. Şimdi hamurumuzu yoğuralım yavaş yavaş. Yoğurmaya geçelim. İyice karıştıralım da su yesin alsın da hamur kabarması daha çabuk olur. Ben biraz fazla yaptığım için benim ölçülerimi vermem. Ben biraz buzluğa da atıyorum yendikten sonra. Hamuru yoğururken biraz kol kasına ihtiyacımız oldu ve Barış Aydemir'den yardım istedik. <laughs> Kol kasına ihtiyacımız var. Benim fıtıklı kollar yoğurmakta güçlük çekiyordu. <laughs> Evet arkadaşlar, yardıma şimdi Derya geldi. Birlikte yapmaya devam ediyoruz. Malzemeleri doğruyoruz şimdi. Ben biberleri doğrayacağım.
Ben sosisleri doğruyorum.
Derya da Derya da sosisleri doğruyor.
İçeride de kaşarlar rendeleniyor. Hep beraber pizza hazırlıyoruz.
Evet. Pizza yapma günü. Pizza hazırlama günü. Malzemelerimizi doğramaya başladık. Mantarımızı doğradık. Mantarımı biraz fazla almışım. Olsun. Bol bol koyarız. Ve kırmızı biber de ayrı bir lezzet veriyor. Kırmızı kapya biber.
Bir de bunu közlenmiş olarak asla nasıl olur acaba? Hiç denemedim de. Neyse bir de közlemesiyle mi uğraşacağız?
Hamburgere falan koyuyorlar normalde.
Közlenmişini mi?
Güzel oluyor ama zaten fırınlandığı için falan bence bir fark olmaz yani.
Yani evet pişeceği için zaten. Gerek yok ya. Her türlü. Zaten ben şeyde bu hiç olmuyor ya. Hazır satılanlarda.
Şey de yapıyorlar.
Hazır satılanlarda olmuyor.
Soğan da mesela direkt üstüne koyuyor. Fırında üstünde şey oluyor falan. O da güzel bir lezzet katıyor ama biber çok fark etmez bence.
Bence de. Soğanla gerçi ben hiç soğan atmadım yaptıklarını.
Şey böyle büyük büyük halka halka koyuyorlar üstüne. Güzel oluyor.
Denemek lazım. Bir tanesini de deneyelim.
Olabilir evet. Tavuklu falan mesela onlar da oluyor.
Hı. Onlardan hiç denemedim. Hep aynı abi malzemelerin hepsini sonuna kadar aynı şeyde kullanıyorum.
Evet, öyle seviyorlar ya ondan.
Evet böyle sevdikleri için bizimkiler.
Bizimkiler de bayılıyor senin pizzana.
Aa, <laughs> onlara da yollarız.
<laughs> Çok güzel diyor annem hep söylüyor. Ellerine sağlık falan. Benim kardeşim zaten seviyor öyle şeyleri yemeyi.
Hmm.
Diyor ki çok güzel. <laughs> Ben dedim öğreneyim sana yaparım evde.
Ben evet şimdi sen bugün öğrenmiş olacak.
Evet.
Yaparak öğrenmek daha akılda kalıcı olur.
Mur kabarmış mı bu arada?
Hamur.
Kabarmış.
Ha hiç bakmadım hamura. Mayamı alalı bir hafta olmuş. Oo. Mis mis.
Kabarmış bence.
Mayam bir şey olmamış dolapta. Bir hafta olmuştu da. Bazen yaş maya.
Ama.
Şu an evet tam zamanı. Eylül ayı girdi. Bundan sonra artık kışlık hazırlıkları için tam zaman. İdeal zaman. Kışlık şeyleri yapma zamanı. Ben de yaptım da çok yapmadım. Melemen yenmeye diye ben melemen de yapmadım ama aslında yapsaydım. Daha kadar olmadı. Belki 5-6 şey yapar. Gerçi bu sene yalnız kalacağım hiç gerek yok. Gibi değil.
Ha, Aydın amca gidiyor değil mi? Doğru.
Ha, Aydın yurt dışına gidecek.
<laughs> Boş ver. Hem kafa dinlersin orada.
Belli olmaz belki 5-10 günlüğüne kaçar.
Ama senin kuşların var değil mi?
Kuşlarım var, çiçeklerim var. Yani ben şu an bir yere giderken böyle o valizimi alıp kaçamıyorum.
Zor. Benim annem hiçbir yere gitmiyor. İki tane kedi var diye evde.
Evet işte o insanı eve bağlıyor hayvan olduğu zaman sorumluluk.
Evet.
Ben de bir de hayvanımı herkese emanet edemiyorum.
Evet. Ama insan üzülür gerçekten. Ben mesela bırakıp giderken o kadar kötü oluyorum ki.
Güvenemiyorum o yüzden. Evet.
Sürekli her gün görüntülü arıyorum onları görmek için. O kadar böyle içimde böyle bir şey. Sanki kendi çocuğumu bırakıp gitmişim gibi.
Öyle oluyor evet. Ben geçen sene kuşları götürmedim memlekete giderken. Bir buçuk aya, 2 aya yakın kaldım köyde.
Ve aklım burada kaldı o zaman. Kuşlarda. Gerçi Aslı da hayvansever olduğu için biraz ona güvenim çoktu da. Bıraktığım kişiye güveniyordum.
<laughs> Sen kendini özlüyordun o yüzden.
Biraz o yüzden. Aynen özlüyordum sadece. Herkese güvenemem. Benim gibi şey olması lazım. Hayvansever olması lazım. Bıraktığım kişi yani onun sağlığında şeyinde sorun olduğunda aynı benim kadar üzülmesi lazım ki bırakabileyim.
Yani bence de. Bizimkiler zaten sevmiyorlar. İnsan sevmiyor evdekilerden başka.
Ee,
Biz o yüzden zaten gitsek bile bırakamayız. Durmazlar çünkü.
Bak Havvagül'ünki de öyle oldu da yemek yemedik 3 gündür. Havvagül gerçi şey yapmış kız kardeşim Havvagül. Sonra mamayı değiştirince
Bizimkiler de çok seçiyor.
yedi.
İnanılmaz yani.
Evet.
Her mamayı yemezler.
O yüzden şey yapacağım. Bu kedilerde sık sık mama değiştirmemek lazım.
Yok yok hiç değiş. Yani bizim mesela
Şey yapacaksın. Hangi marka aldıysan sürekli aynı markayı alacaksın.
evet bizimkiler zaten bir tanesinde böbrek sorunu var. Karaciğer sorunu var pardon. Ona zaten her mamayı veremiyoruz.
Hı.
Diğeri de seçiyor.
He. Diyet mamayı mı yiyor?
Diyet mama değil, hipoalerjenik mama yiyor. Şey, alerjisi ol.
He. Yani hastalıkla ilgili mama.
Aynen, onu alıyoruz özel zaten. Diğeri de onunkini yemiyor. Ona da özel alıyoruz.
Oo, <laughs> sizin masrafınızı bak.
<laughs> Ama insan üzülmüyor onları yapınca ya. Böyle aksine mesela benim annem falan böyle hevesli hevesli yapıyor. Çünkü çok seviyor ya insan sevdiği.
Hmm. Yok sevdiği zamanı onlar gözü görmüyor ki.
Aynen.
Ben de öyle. Şimdi mesela kapıdaki kedilerine mama aldığım zamanı ilk başlarda nasıl alacağım hani korkuyordum maddi manevi. Nasıl yetecek işte 15 kilo mama bir ay zor yetiyor diyorduk.
<laughs> Ne oluyor burada?
Ve kaşarımız hazır. Kaşar rendeleyicimiz.
Kaşar tamamdır.
Otomatik rende.
Kaşar tamam.
<laughs> Otomatik rende oluyor.
Otomatik rendeyiz ha.
Biz de hızlı hızlı çıktı kaşar rendeleyicimiz. <laughs> Biber doğrayıcı biraz ağır çıktı.
Sosis. <laughs> Hele sosis de öyle.
Sosis doğrayıcı da daha az kalmış senin de.
Bir tane daha var ama onu da doğrayayım mı?
Yok onu doğrama. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Onu bitsin ondan sonra doğrayayım.
He aynen bitsin yeterli gelmezse onları açıp doğrarız. Genelde ben yaptım hep sonuna kadar yetiyor da. Doğradım. Bazen şey yetmiyor. Biber yetmeyebiliyor.
Ver var. Değil mi?
Biber var. Şey biberim yok zaten de. Bak onları almayı unuttum gördün mü?
Yeşil mi?
Yeşil biber, sivri biber. Yok Charleston var da sivri biber yok. Neyse biber olmasa da oluyor da.
Kırmızı var zaten.
Olsa olsa olmazsa olmaz değil şey sivri biber. Arada bir lezzet olsun diye atıyorum ben de. Yani pazarda meyve alırken meyvenin hani düzgün, yuvarlak biçimi daha güzel olanı değil, kötü görünüşü kötü olsa doğal olmasına dikkat etmek lazım.
Yani bence de sosisler de oldu. Şimdi bunu doğramıyorum.
Şimdi
Artık şey kalır.
Ben nasıl yapayım?
Onu da doğrayalım.
Doğrayayım mı?
Ha, onu değil, pardon.
Şey, sucuğu.
Şey zannet. Ha, sucuğu.
Sucuğu bunun içine mi doğrayayım?
Ortadan.
Nereye doğrayayım?
Ha, ona doğru. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı, paylaşmayı, sosyal medyalarınızda paylaşmayı unutmayın. Bana desteğiniz çok önemli. Daha çok kişinin izlemesi, daha çok insanın önüne çıkması için bunları yapmanız gerekiyor. Bazı arkadaşlar şey diyor, abone olmak ücretli mi diye soruyor. Ücretli değil, abone olmak ücretsiz. Sadece abone ola basıyorsunuz. O kadar. Bildirimleri açıyorsunuz. Ben ne zaman yeni video attığımda size bildirim olarak geliyor. Bu güzel pizzayı denemek isterseniz ya da denediğinizde şey yapın, yorumlara yazın nasıl olduğunu, fikirlerinizi. Bunun sosunu şeye sürdüğümüz, hamura sürdüğümüz sosu özel. Bana ait.
O da başka bir videoda.
Onu ben başka videoda attım. Orada bulun. Domates sosu, pizza sosu diye yazacağım. Kahvaltılık sos, pizza sosu diye. Oradan bakarsınız. O da çok güzel oluyor. Lezzet veriyor pizzaya. Farklı bir pizza oluyor. Yani hiçbir yerde yiyemeyeceğiz bir pizza çeşidi oluyor. Anca bana misafirliğe <laughs> gelirseniz yiyebilirsiniz. Arkadaşlar hamurumuz kabardı. Şimdi hamurumuzun gazını alalım. Asitini. Hamurumuz bayağı bir çok oldu. Mis gibi. Güzel kabardı. Şimdi şeye geçeceğiz. Açmaya geçelim. Ben biraz fazla yoğurdum hamuru. Siz evde kaç kişiyseniz ona göre yoğurabilirsiniz. Ben birazını dolaba atacağım, buzluğa. Canımız çektikçe çıkarmak için. O nedenle fazla yoğurdum.
Hem pizzayı kaç dakikada pişirecek ona bakacağız. Bu fırında ilk defa pizza yapıyorum. Lahmacun yaptım. 4 dakikada pişiriyordu. 3-4 dakikada. Sosumuzu koyduk. Mantarımızı koyalım. Biberimizi, kırmızı biber, yeşil biber, mısır, sucuk ve sosis ve kaşar. Şimdi bakalım kaç dakikada pişecek. Evet arkadaşlar, pizzamız pişmiş. Biraz sos taşmış, oraya yapıştırmış. Şunu koyalım. Tadına bakalım hemen. Kaynar kaynar.
Çok sıcaktır, yanarız.
Barış Bey deniyor yeni fırınımızın pizzasını.
Güzel mi tadı?
Bütün malzeme falan filan, sos, hamurun inceliği, bütün her şey mükemmel uyuşmuş böyle. On numara bir lezzet yani, dışarıdan pizza yiyeceğine şöyle bir şey yapsan.
Şimdi sıra bende, ben deneyeyim bakayım. Fırında, öbür fırında yaptığım pizzayla bu fırında yaptığım pizzayı karşılaştırma yapacağım. Muhteşem. Hamur yönden öbür fırında, büyük normal fırında pişirdiğin zaman kabarıyor, şey yapıyor. Çok kabarıyor. Burada kabarmamış. Direkt pişmiş, hızlı piştiği için. 7-8 dakikada pişti orada fırında. Normalde evdeki fırında, büyük fırına koyduğumuzda en az yarım saat 40 dakikada pişiyor. Yani bu fark şu an bu pizzada görünmüş. Yemeğe devam.
Pizza yapıyorum.
Evet. Şimdi bu senin pizzan olacak. Bakalım lezzeti nasıl? <laughs>
Elimin lezzetini katıyorum.
Evet, şu an el lezzetini veriyorsun.
Tamam. Yeterli mi?
Yeterli.
Tamamdır.
Şimdi kapağını kapatalım.
Bu kadar. Şimdi buradan kapatıyoruz.
Evet.
Ve tamam.
Evet arkadaşlar, pizzamız, ikinci pizzamız hazır. Denemek istediğinizde yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler şimdiden. Hoşça kalın.